Slot BigBang kanalından herkese merhaba dostlarım. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün geldik bakalım Gates of Olympus'a. Umarım sağlam bir vurgun yaparım. on bin dört yüz on lirada iyi bir kasam var. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız da sevinirim. Oyunuma üç bin liralık satın almayla başlıyorum. Kendime bol şans, sizlere iyi seyirler diliyorum. Dostlarım bu arada abone sayım arttıkça çekilişlerim olacak. Takip etmenizde yarar var. Güzel yorumlarınızı beklerim. Hadi şöyle güzel bir şeyler alalım dedi. İki çarpanı gönderdi bakalım devamı gelir mi? kırk altı katına iki çarpan. Biraz daha çarpanları yüksek atsam hiç fena olmayacak abi. İyi bir başlangıç yapmak için iyi bir çarpan lazım. Hadi sekiz spin. Boş geçme. Gönder hadi. iki çarpan iki çarpan atıyorsun bakalım. yedi katına abi ya. Çarpatlama yapmıyor kimse. yedi çarpan attı bakalım ama. Gönder kupalar güzel. At sarı bak. Burayı boşaltabiliriz. Gönder oğlum sarı mavi çarpan. Devam et bak. Güzelsin, bir çarpan gönder şuraya. Gönderdi be, çarpanlara bak. Daha yedi spin var. doksan dört katına. Aferin sana lan dede. O güzelsin abi. Güzelsin. Çarpanları yağdırdı bakalım. Yeşillere bak. Gönder abi yüz yirmi katı. Bir çarpan daha yollar mısın buraya? Çok güzelsin lan kupa çarpan. Lan yapsaydım be. Son dört spin. Güzelsin. elli iki katı. Devam et abi, çarpanlara bak. elli iki katına. Abi ilk oyundan yağdırdı çarpanlara bak. yirmi dokuz çarpan. Buradan aldık be. Buradan aldık abi. İlk oyundan aldım. yirmi çarpan yapma lan. Of. Son spin. Verir misin burada da bir şeyler? Abi oyun açık mı acaba ya? Şöyle bir dört güne çıkacağım. Gönder gelsin. İlk oyunda verdi. Ama tabii daha iyisi olabilirdi ya. Çarpanı çünkü yağdırdı. Daha iyi bir patlamayla devam et bakalım abi ne gelecek. Yeşiller sarılar. Güzel abi. Bir çarpan ama çarpanları büyük at ya. Güzel patlıyor ama çarpan güzel yollanıyor. Bir çarpan daha yollar mısın morlardan sonra? Gönderdi lan. Gönderdi de moru patlatmadı. yüz yirmi altı katına beş çarpan. Hadi bakalım abi. Fena değil. Fena değil. Güzel boşalttın. Bir çarpan bekliyorum tabi. Güzelsin. At kum saatleri bir ihtimal gelecek mi? Harikasın oğlum lan, bir çarpan at gözünü seveyim. At lan at be, dört yüz yetmiş sekiz katı be. Lan yapma be. Bu kötülüğü yapma bana ya. dört yüz yetmiş sekiz katı lan. At kupayı at. Var ya orada onu vermeliydi işte. Oraya bir çarpan adam gibi verseydi çok güzel olurdu ya. Hadi burada ver abi kum saatleri çarpanı. Burada gönder lan. Lan beş yüz doksan sekiz gönder. At Allah'ını seveyim senin. beş yüz doksan sekiz katını attı. yedi çarpan. Lan orada atmadı burada attı be. İyi ki de burada atmış ha. İyi ki de burada attım be. Harikasın oğlum. İki oyundur veriyor abi. At. Yüzükler gelsin.
Hadi oğlum, burada da bir şeyler verir misin? Son üç. Daha iyisi olabilir ama işte. Bakalım abi ne verecek? Yüzük gelir mi? Hadi bak gönder mavi yüzük. Bir ihtimal yüzük gelir mi? Vermedi be. Son spin. Canın sağ olsun. Abi dört sekiz yüze çıkacağım, gönder gelsin bakalım. İki oyundur veriyor. Yeşiller. Bir çarpan daha attı be. elli katına beş çarpanda başladım ilk spinde. Hadi bakalım. Güzel bir devamı gelse. Müdahale gönder. Bak boş geçme. İlk spinde attın abi. Boş geçme. Gönder sarı, mavi. Güzel bir çarpan bekliyorum. Hadi bekliyorum yüz on yedi katı. Bir çarpanımızı at. Gözünü seveyim. At mavi çarpan. Attı lan. Attı abi. iki yüz on üç katına on çarpan. Hadi bakalım abi. Buradan da bir şeyler alabilirim. İki oyundur veriyor. Üçüncü oyun bu. Güzelsin. Devam eder mi? on dört çarpan. Fena değil abi. Daha yedi spinim var. Buradan da alabileceğim alırım ya. Gönder abi. Devam. Yüzükler geliyor. Gönder lan. Aslanım benim be. Harikasın oğlum. Harikasın lan. yüz otuz dört katını aldık abi. Buradan da aldık. on altı çarpan. Aldık buradan da aldık. Hadi. Bundan sonrası karındır. Verecek abi. Gönder gelsin maviler. Boşalt abi şuraları. At morlar. Hadi aslanım. Devam et. Devam et. Morları gönder. Harikasın oğlum. Bir şeyler daha gelir mi? Kupa. Harikasın lan. Yüzükler. Lan. Süpersin oğlum. yüz kırk bir katını abi. Buradan da aldım lan. yirmi bir çarpan. Helal lan sana. Helal oğlum. Son üç spin daha yirmi çarpan. Burada bir combo daha yapar mısın be? Yapar mısın burada bir combo? Hadi aslanım. yirmi bir çarpan çok güzel bir çarpan. At yüzük bir ihtimal gelse. Son spin. Güzelsin. Devam et. Boş geçirme burayı da. Verseydim be. Abi beş dört yüze çıkacağım. Gönder gelsin. üç oyundur veriyor. Zaten bu benim karım abi. Karımı oynuyorum. Lan harikasın oğlum. Harikasın. Harika başladın. seksen bir katına daha ilk spinden dokuz çarpanı gönderdim. Hadi aslan parçası. Verirsin lan burada. Güzelsin. Güzelsin bak. Güzel başladın. Müdahale yapsın. Lan yapma be. on üç çarpan. Ya var ya ilk spinde gönderdin abi bak. Bundan sonra boş geçiyorsun ha. Çarpanları gösteriyorsun vermiyorsun ya. Hadi. Son beş. Yüzükler. Lan hadi be.
Bakar mısın abi? Çok güzel başladı. Hiçbir şey vermedi. Bomboş gitti be. Ha, olaya bak. Son spinde verilir mi be? Son spinde yapılır mı be bu? Hiçbir şey vermedin lan. on altı çarpan. Gönder bakalım abi. altı bin abi gönder gelsin. Düşecektim. Düşmek yerine çıkmayı tercih ettim abi. Gönder gelsin bakalım. Çünkü üç kere verdi. Bir kere iyi aldı. dört çarpanla başladık. Gel, devam et. Devam et abi. Devam et. Hiç pes etme. Buradan bir şeyler daha alabilirim. Hadi. beş çarpan daha yolladı. Kupalar oturdu. Gönder maviler gelir mi? Sarı mavi. Hadi aslanım devam et. Yetmez. Gü- güzelsin. yüz elli dokuz kadın daha on iki çarpan var. Helal sana abi. on dört çarpan. Abi buradan bir şeyler alacağım ya. Gönder bakalım abi. Gönder. At sarılar maviler. Devam et. Geliyor abi. Geliyor abi. At sarı, çarpanımı gönder. Çarpanımı gönder. İlk önce sen benim çarpanımı gönder. Çarpanımı gönder lan. beş çarpan devam et. Bir çarpan daha yolladı abi. At kırmızılar gelsin. Gönder kırmızılarımı. Hadi be. altmış dokuz katına çarpanlar on numara abi. on numara yirmi üç çarpan. Abi buradan alırım ya. Eğer var ya bir combo yaparsan efsane oluruz lan. Gönder buraya. Boş geçme yedi spin. Hadi lan. Bekliyorum abi bekliyorum. At mor gelir mi? Gönder güzelsin devam et. Harikasın oğlum iki yüz yedi. Lan kum saatleri insan var ya. Efsane oluruz. iki yüz yedi katına. Aldık be yirmi altı çarpan buradan da aldım. Aldım abi. Ayağa kalktık be. dört spin. yirmi altı çarpan. Çok güzel bir kat sayısıyla çok güzel şeyler de alabilirim de. Verir mi acaba? Verir abi neden olmasın? Gönder lan kum saatini be. yüz beş katına. yirmi dokuz çarpan aldık be. Aldık abi. Son spinlere girdim ama. Bir şeyler daha gönderim dedim gönderdi. Gönder sarıyı. Harikasın oğlum. Maviler gelecek. Gönder lan. Kum saatleri falan gelir mi? Devamı gelsin abi. Boş geçme be. altmış dokuz katına abi. Çarpanlar on numara ya. otuz altı çarpan. Abi kasanın iki katındayım. Son spinde yapar mısın? Abi kasanın iki katındayım ya. Hemen şöyle düştüm abi. üç bin iki yüze. Gönder gelsin bakalım. Aslında iyi, iyi aldım ama acaba bir şeyler daha verebilir mi diye birkaç el daha oynayacağım. Verirse gideceğim. Vermezse devam edeceğim abi. Gönder. Şimdi alıyor işte. on çarpan devam et bak on dört çarpan vermedi. Vermedi. At kum saatleri. Son altı.
Hadi bir çarpan bekliyorum. Bir çarpan yok ki. Atmadın ki daha. Hiçbir çarpan atmadın. İşte atmıyor abi. Ondan sonra da iyi ki de bahisi düşürmüşüm ya. Attığı çarpana bak. üç çarpan son spinlere gelmişim. üç çarpan atıyorsun ya. At şuraya güçlü bir çarpan da var ya. En azından at şuraya güçlü bir çarpan lan. Attı. yedi çarpan, sekiz çarpan, iki yüz yirmi katına. Of. Tamam abi. En azından tahmin ettiğimden daha iyi verdi ya. Tahmin ettiğimden daha iyi verdi. Şimdi abi dört bin sekiz yüz gönder gelsin bakalım. Hadi dede. Arkadaşlar bu oyun bir anda verip bir anda alabiliyor. Hiç belli olmuyor ama. Hadi lan güzel başladın. At çarpan gönder buraya. Hadi aslan parçası. Bir çarpan atar mısın? yüz seksen katına iki çarpanla başladım abi. Oraya bir çarpan daha yakışırdı be. İlk spinde verdi. Müdahale yapsak gönder bak. Güzel başlayıp kötü bitirme. Artı beş verir misin bir çarpan? Boş geçiyor abi. Burada da boş geçiyor ya. Son altı iyi başlayıp kötü bitiriyor bak. Son beş hadi. At sarılar. Maviler boşalttım bir çarpan işte bak hala iki oyundur çarpan atmıyorsun abi. İki oyundur çarpanı atmıyorsun. Hep al, alıyorsun. Şu anda da aldığın gibi. Umarım abi buradan değişir artık. Hadi bakalım beş bin dört yüz abi. Artı beş geldi. Hadi bakalım abi ilk spinden. İlk spinden artı beşim geldi. Dede bak o artı beşi gönderdiysen burada bir şeyler vereceksin demektir. Hadi bak boş geçme. Boş geçme işte bak bu artı beşi boşa mı gönderdin ya? Yüzüklere bak gönder. Maviler çarpan. Bir çarpan gönder şuraya artık hadi. Gönderdi. beş çarpan gönderdi abi. yüz kırk üç katına. Hadi bakalım abi. Daha yeni başladık sayılır. Devam et. At kupalar çarpan istiyorum abi. Kupa çarpan. Harikasın oğlum. Çarpan istiyorum adam gibi. Bir çarpan gönder. Bir çarpan gönder şuraya. Gelir mi? Gönderdi be. Helal lan sana. Gönderdi oğlum. Devam eder mi? Harikasın lan. Bir tane daha gönderdi. üç yüz yedi katına. Abi vermedi vermedi. Şu anda verecek abi. Verecek abi. Daha on üç spin, on üç çarpan. Ya gönder, devam et. iki çarpan. Devam et aslan parçası. Harikasın lan. yüz yirmi dokuz katına. Abi kat sayısı çok güzel. on yedi çarpan. Kârındayım. Oyunun kârındayım. Daha on bir çarpan. Eğer var ya buradan güzel bir şeyler verirsen gireceğim. Hadi abi. Hadi aslanım. Güzelsin. on üç katına bak. Çok güzel çarpanım var. yirmi bir çarpan araya verme. Güzel bir şeyler verirsen gideceğim.
Hadi aslanım. Lan bak boş geçme işte. yirmi bir çarpan diyorum sana ya. Lan gitmemi istemiyor abi demek ki. Gönder, devam et. At maviyi. Bir şeyler daha gelir mi? Yeşiller güzel oturdu. Sarıda bir ihtimal. Güzelsin lan. Kum saatleri gelsin oğlum. Kum saatleri. Harikasın oğlum. iki yüz kırk katı. Mükemmelsin lan sen. Abi olaya bak. iki yüz doksan dört. Devamı gelir mi? Harikasın lan. Efsanesin oğlum. iki yüz doksan dört katına verdi be. Helal. otuz iki çarpan. Aldık lan buradan. Aldık abi. Kasanın üç katına yakındayım. Gönder oğlum. dört spin daha var. Devam et. Boş geçirme. otuz iki çarpan. Lan buradan da verir misin? Verir misin lan buradan da? Son spinlere girdim. Bir şeyler daha ver son spinde. Abi kasanın üç katına yakınım. Bir kere daha denemek istiyorum ya. Gidecektim ama bir kere daha denemek istiyorum ya. Hadi oğlum güzel başladın. At yüzüklerimi. Gönder oğlum yüzükler. Harikasın lan. Harikasın oğlum. Efsanesin oğlum sen. Son ilk spinde attın bak bunu sen. yüz elli bir katına on çarpan. Gönder bak. Burada bir şeyler daha alabilirim. Gönder buraya. Daha ilk spinde. Hadi boş geçme. on bir spin boş geçme bak. Gönder moru maviyi. Gönder oğlum, boşalttın. Çarpan attım artık. Bir çarpan daha atar mısın? Lan kum saati çarpan gelse ne güzel olur. Lan yapma be. Boş geçme. Hadi aslanım son sekiz. Yüzükler oturdu. Devam et. yüz sekiz katı. yüz sekiz katına çarpanlar yine fena değil abi. sekiz çarpanım var. on yedi çarpan. Son yedi. Ver burada bir şeyler hadi. At morları da gönder. At mor çarpan. Hadi oğlum yüzükler gelecek. Gönder, yüzük ve çarpan istiyorum. Gidiyorum abi. Çarpanı at gidiyorum. Söz gidiyorum. Attı lan. Vallahi attı. üç yüz yetmiş beş katı. Buradan da aldın lan. on dokuz çarpan. Helal lan sana. Helal lan sana. Abi aldık. Vallahi aldık ya. Gönder, burada gelir mi bir şeyler? Gönder maviyi çarpanı. Harikasın lan. yüz seksen bir katını abi. Buradan da aldın lan. Of. Çok iyi be. dört spin. Verir misin burada da bir şeyler? Aferin sana abi. Çarpanları yağdırıyor abi. yirmi yedi katına. yirmi yedi çarpan. üç spin. Mavileri patlat. Taşlar gelse var ya. Ne güzel olur be. Düşünsenize. Güzelsin. yüz sekiz. beş çarpan daha geldi. Yüzükler daha oturdu. Harikasın oğlum. Harikasın. Abi, efsanesin lan. İyi ki de oynamışım ben son spinde. Kırmızı. Harikasın oğlum. Süpersin. Kırmızı lan. Aferin lan sana. üç yüz kırk katına abi olaya bakın. otuz beş çarpan koydum lan. Vallahi koydum abi. Çok düşündüm abi oynamayayım mı diye. Ama abi verdi be. Verdi burada abi. Bu saatten sonra oynanmaz zaten abi. Kaçılır. Gönder kupayı da abi. Harikasın lan. Abi olaya bakın. Ne yaptı lan bu? Ne yaptı lan bu? iki yüz yirmi dört katına olaya bak abi. kırk bir çarpan. Süpersin lan. Süpersin. Son spin. Harikasın oğlum. Daha fazla. Abi elli altı bin yapmışım kasayı. Olaya bakın. elli altı bin.
Of. Arkadaşlar bu saatten sonra oynanmaz. Bundan sonra artık kaçılır diyorum. Yani bu saatten sonra eğer oynarsam büyük ihtimal bu oyun burada alır. O yüzden abi kaç, hemen ben kaçarım. Daha da fazla şansımı zorlamam. Dostlarım, dediğim gibi kanalıma abone olup bildirimleri açarsan sevinirim. Abonelerim arttıkça dedim çekilişlerim olacak. Güzel çekilişlerim olacak. Takipte kalın. Güzel yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.